Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Bugün biz kartları el yapımı hazırladık. Çok uğraştık arkadaşlar. O kadar emek verdik ki sizin için bunlara. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Bugünkü oyunumuzun adı eşini bulmak. Eşini bulmaya, eşini bulamayanlara arkadaşlar zaten görüyorsunuz burada çeşit çeşit cezalarımız var. Biz bunları nasıl yiyeceğiz düşünüyoruz ama hadi. Şimdi taş kağıt arkadaşlar, taş kağıt makas yaparak bunu belirleyeceğiz kim bulacak.
Önümüze gördüğümüz cezaları yiyeceğiz. Yani kardeşim.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, makas, taş, makas.
Taş kağıt makas.
Ben kazandım.
Ben başlıyorum arkadaşlar.
Ben kazandım. Benim fark etti.
İşte kaybeden kardeşim başlıyor. Şimdi çekiyorum önümdekini.
Hadi.
Arkadaşlar şemsiye geldi. Şimdi şemsiyenin eşini bulayım. Şunu açayım. Dırırırım, ev geldi.
Ben de sıra çıkıyor güzel bayır.
Arkadaşlar annem koyduğu için yerlerine hiçbir şey bi- bilemiyoruz.
Arkadaşlar çiçek geldi. Çiçeğin eşini bulacağım.
Kardeşim onu yerinde açarsak yok.
Tavşan dedi.
Onu yerlere koyalım canım benim.
Evet, şimdi cezalarınız.
Cezalarımız. Ben ablama veriyorum hemen cezaları arkadaşlar.
Arkadaşlar ama önce ben başladığım için ben vereyim.
Sen ablana, ablan sana.
Evet önce ben.
İlk önce ben.
Seçsin. Hangisini istiyorsa. Hadi.
Ama anne önce ben seçebilir miyim? Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Hadi.
Hmm. Arkası burada bir şey gözüme çağırıyor arkadaşlarım.
Arkadaşlar şimdi ben de cezamı seçiyorum ve ablama yediriyorum.
Önce dur ben yedeceğim.
Yedirecek mi?
Ay çok küçük küçük.
Küçük.
Hı.
Arkadaşlar küçük aldırıyorlar bize.
Su bile annem koydurtmadı yanımıza su.
Evet.
Dilim dokundursam yeter mi kameraman?
Azıcık al azıcık. O kadar da değil yani.
Tamam.
Hilal.
Koyuyor, yürünüyorum.
Am yap.
Azıcık.
Aha, am yapacağım.
Aç ağzını, aç ağzını.
Dökme.
Hilal.
Tamam tamam.
Ama böyle olmaz ki.
Arkadaşlar acıyor ama.
Ta tamam hadi koy. Şimdi sıra.
Ama anne diğer YouTube'lar çok şey değil mi?
Tamam tamam. Şimdi Hilal'de sıra.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ben de bakalım ablama ne yedireceğim. Bakalım. Önümdeki cezalar biraz yoğun arkadaşlar. O yüzden seçemiyorum. Birileri tatlı olabiliyor. Seçemiyorum. Göstermiş olayım.
Ya.
Azıcık.
Arkadaşlar.
<laughs>
Yanıyorum, yanıyorum.
Hadi oyuna devam edin tamam.
Hadi ayana da.
Ben önümdekini bekliyorum arkadaşlar. Oo, bir çilek.
Lek.
Şu arkadaşlarım şöyle göstereyim sizlere. Kuş. <laughs> Olmadı yine.
Olmadı. Ben sıra. Hadi bakalım.
Arkadaşlar deli gibi yanıyor ağzım şu anda.
Bunu da, bunu açmış mıydım kameraman?
Bilmiyorum.
Ay, kameraman da söylemiyor bir şey. Evet.
Sanki ev çıkmıştı.
Yerine. Evet. Kelebek arkadaşlar.
Aa, ben biliyorum. Şimdi cezalara geçelim evimizi.
Hemen gösterelim. Bu yok değil mi kameraman?
Te- evet tek yemiş hakkınız var. Diğerlerini seç.
Ay kameraman, bunları yediğimizde artık bunları yiyemiyor muyuz?
Evet.
Hayır.
Tamam.
Şimdi ben Hilal'ime şöyle bir bakıyorum da şu arkadaşlar tatlı zaten nane neresi kötü olacak diyerek ben arkadaşlar tuz kötü ama tuz ben seçeceğim.
Tuz ağzımı yakıyor yalnız. Evet, tuz yiyor.
Evet Hilal sen de seç.
Tuzu ilk önce bir yiyeyim anneciğim.
Azıcık.
Kaşığı verdim.
Aa!
Ay, dur, dur.
Hayır.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar elime tükür. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerinde sapasağlam devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
O ne Hilal? Maşallah bebeğim ama Hilal azalt.
Tamam yiyecektim ben koca.
Koca kaşığı veriyor ya.
Ye ye. Daha dilini dokundurdu kameraman.
Ay kutuya.
Kameraman. Dilini dokundurdu kameraman.
Ay istemiyorum.
Kameraman ye şunu. Ya bak yedireceğim.
Tamam. Tamam. Hadi tamam.
Hayır istemiyorum.
Aa, biraz daha.
Tamam.
Kameraman biraz daha kameraman.
Ta <laughs>
Hayır istemiyorum.
Kameraman. Tamam. Bu da çıktı.
Tamam ben bunu seçiyorum.
Bu arada.
Hadi bak.
Evde o. Bildiğiniz üzere arkadaşlar. Şemsiye.
Ya!
Şimdi ben de sıra. Aa, düz kartlar.
Arkadaşlar acı sosun üstüne bir de... Aa!
Şemsiye. Şemsiye arkadaşlar.
Ya!
Bir puan aldım yanıma arkadaşlar.
Onları alabilirsin.
Kameraman dilim yanıyor, daha bulamadım.
Hadi.
Dilimi ateşli hale getirsen. <laughs> Şimdi cezalarını.
<laughs> Hadi.
Hayır hayır tamam devam edin yeter size bu kadar.
Evet.
Oyuna devam edin.
Tamam. Ee, ben şunu sevdim. Arkadaşlar biz bunu nasıl akıllı çünkü.
Horoz çok zor.
Tam tavuk değil mi arkadaşlar ya? Tavuğumu yerine koymak istiyorum. Hemen şu ta uzaklara gittim. Kır çiçekler geldi bana.
Arkadaşlar ben de sıra.
Arkadaşlar öyle bir şey, şarkı var mıdır? Ben attım kafamdan da çünkü.
Çiçek.
Ya kaç ne?
Bunda mıydı arkadaşlar? Bundaydı. Evet çiçek çiçek arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar size şunları da göstermiş olayım. Şemsiye şemsiye ve çiçek çiçek. Çok mutluyum.
Ben biraz ketçap yemek istiyorum. Kelebek.
Kelebek.
Arkadaş ya tavşan ya.
Ben de ben de bugün şansım yaver diyor arkadaşlar. Kalbi anladınız yoksa. Arkadaşlar çilek.
Çilek bana çıkmıştı ama onu bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda.
Horoz.
Bilemedi, bilemedi.
Yerine kapamak istiyorum.
Arkadaşlar ben şuradan çilek, çilek oyuna devam ediyorum anneciğim ben.
Ben de sıra.
Ay, sıra Hilal'e geçti.
Of çilek çilek buldum ben bir tane arkadaşlar.
Kameramı. Tavşan. Yerine koymak istiyorum tavşanımı. Arkadaşlar hiç üstte gitmedik diyorsunuz. Çünkü tavşan en üstte olabilir mi? Buralarda yoktur. Belki buralardadır ama
Ben, bu bence buradadır ama.
ablam bakın beni kandırmaya çalışıyor. Beni bana ceza edecek. Bunda ne vardı? Açtık kameraman bunu. Ay.
Allah! Ben şunu seçeyim. Tavşan Merve canım onu da. Tavşan arkadaş.
Ben de sıra.
Ters diyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu açıyorum. Çam ağacı.
Ay bismillah.
Çam ağacı.
Üç oldu. Haylaza bak. Ben bir tane şunu seçeyim. Aa, kuş.
Benim arkadaşlar toplam kartlarım
Arkadaşlar. Kelebek.
Şarjı bitecek çok.
yere dökülmüş arkadaşlar kartlarım.
Az kaldı şarjı.
Geldim.
Tamam arkadaşlar. Bir kısa video olsun diyoruz. Hemen hızlı hızlı seç Hilal'cim.
Seç.
Seçse ben seç.
Al. Sen seçtin. Ses bana geçiyor.
Bir daha şunu hızlı. Kelebek. Kelebek.
Kelebek. Dörde geçti.
F. F.
Arkadaşlar bakın bakın. Görüyor musunuz?
İki tane kaldı şimdi.
Ben de. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Seç hadi kardeşim. Sabaha kadar seni beklemeyiz.
Horoz. Horoz.
Sırada bendeydi zaten arkadaşları.
Kuşlar.
Bana da kuşlar denk
Şimdi
En çok,
geldi.
sayıyoruz.
evet en çok kim buldu?
Bakalım say.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Beraber galiba anneciğim. Bir, iki. Anneciğim tek tek mi sayıyoruz?
Ha, hayır.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki,
Arkadaşlar benimkiler on.
bir.
Saydım.
Ablacığım böyle sayacağız ikişer haliyle.
Evet.
He, o zaman sayıyorum. İkişer ikişer. İki,
Dört tane.
Hayır, o bir.
Bu bir.
Bir.
Arkadaşlar biraz yardım edeyim. İki. Üç. Dört. Bir.
Beş.
Arkadaşlar bu turun galibi Hilal alıyor.
Hayır, bir ben alıyorum tabii ki çünkü
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Vid-
Bugün de böyle bir challenge yaptık.
Şey yaptık.
Videoların devamı.
Videoların devamını gelmesini istiyorsanız
Videoları istiyorsanız bu tarz videoları videoların gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.